Herkese e, tekrardan merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte e, şey oynayacağız. Brawl Stars. E, bu ilk Brawl Stars videom. Fakat Brawl Stars'ı ilk oynayışım değil tabii ki. Gördüğünüz gibi sekiz bin altı yüz yetmiş yedi kupayım. Şimdi karakterlerime gelirsek e, bir tane efsanevim var, Sandy. E, başka yok. Şöyle göz gezdirin karakterlerime hemen. Yani daha Bibi'm bile yok, Piper'ım bile yok ya. Çıkmıyor bana nedense Bibi veya Piper. Benle daha zor. Hadi ben Bull'la e, çok da güzel oynamıyorum. Şimdi bir dakika. Oğlum dur, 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 dur. Kaldım burada. Burada beni sıkıştırdılar. Onu aldım. Çok güzel. Şuradan kaç. Ultiyle. Ben kulaklığımı takamadım daha ya. Yani şu an oyunun seslerini hiç alamıyorum bile. Has. Ya bak. El Primo'cum. Adam gibi gider misin? Şöyle El Primo'ya sıkacağım. Lan nereye atladı? Abi beş yüz elli canı vardı ya. Ana bizim Mortis'le görevimiz varmış. Abi ben bunu nasıl yapmam? Brawl Pass de alacağım arkadaşlar. Zaten Mortis'le görevimizi yapalım. Şunu bana ver bakayım. Evet verdi çok. Çok güzel verdi arkadaşlar elim. Allah Allah. Evet, bu kadar da olmaz canım. Şimdi şu sesi birazcık kısacağım. Kusura bakmayın. Lan keşke tekrar oyna verseydim ya. İlgili. Ya da herhangi bir oyun çekmemi isteyenler. Yoruma lütfen.
Selamun aleyküm.
Abi kaç. Allah'tan Mortis hızlı ha. El Primo'dan hızlıyız en azından. El Primo kardeş, sen beni sıkıştırmaya mı çalışıyorsun? Allah, burada Carl var. Şimdi bunlar beni sıkıştırır mı? Sıkıştırabilir bak. Hoppa. Çok güzel. Carl'lara dalaş sen. Dur ben şunlar bir kavga etsin. Belki bunların yüklerini al. Lan. Aldım. Tamam. Çok güzel. Ben de bunu yiyeyim. Allah, bu bana tek atar.
Ah tamam, atamadı, tamam çok güzel. Bir arkadaşlar o eksi dörtler artı on dörtlere dönecek. Artı yirmi dörtlere dönecek. Yeter artık. Yani daha deminki zaten e, burada olmadığım için olmuştur. Barley'e yaklaşalım. Şu yükü alalım tabii ki. Bu yük burada bırakılmaz. Nasıl yemek yarıda bırakılmazsa. Oo, oo, bu beni öldürür mü? Öldürdü. Oğlum bu kendine de ateş edebiliyormuş ya. Oğlum bu ya üf. Ya iyice şey kupadan çok düştük ya. Yani artı az yedik, kupadan çok düştük. Şimdi arkadaşlar öldüremeyeceğimiz kişilere dalmamıza gerek yok bence. Yok ben bunu öldürürüm de bilmem neydi de bilmem neydi de diye dalmamıza gerek yok.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Allah, burada bir Jessie var. Buradan çıksak, şuradan geçsek Tick var. <laughs> Burada beklesek iyi olur bence. Şöyle bekleyelim. Birbirlerinin yemesini bekleyeceğim. En azından bir artı sekiz kupa alalım. Tamam, aldım bunu. Şimdi kaç. Çok güzel. Bu arada e, görevimizi tamamladık. Burak da server kuracakmış. Ona da böyle onun serverinde oynarız. Benim serverimde oynarım. Bu arada Mini Games üç adlı haritayı bitiriyoruz. Az kaldı. Çok az kaldı. Onun da trailerı yakında gelir. Ee, ve indirir oynarsınız. Geçemedik gördüğünüz gibi. Hatta eksi bile yedik. Colt'la oynayamadık. <laughs> Evet. Neyse. Kendi noobluğumuzu şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.